Merhaba değerli arkadaşlar. Ormanlık bir alana doğru yürüyoruz. Bugün çok şifalı olan Karaçalı Pulu, daha önce bunu kanalımızda bir video ile sizlere anlatmış, bahsetmiştik. Bugün e, yazın ortalarındayız ve yeni sezon Karaçalı pulumuz e, çıkmaya başladı. Çok şifalı özellikleri var. E, evet, bekliyorduk ve şu anda gördüğünüz gibi e, çalı şeklinde büyüyen dikenli bir ağaç, e, karaçalı bitkisi. Hemen yakından bakalım ağacı tanımanız açısından. Genel olarak değerli dostlar dikenli, işte gördüğünüz gibi ve pul şeklinde meyveler oluşturuyor. İşte arkadaşlar e, karaçalı ağacının hemen her tarafında oluşmuş yeşil renkli pullar var. Bunları e, yeşilken toplamamız lazım. Ağaç üzerinde kuruyan, şurada gördüğünüz gibi geçen seneden kalmış e, muhtemelen. Bunlar işimize yaramaz, e, özelliğini kaybetmiştir. Yeşil olarak e, toplamamız gerekiyor değerli dostlar ve bunları topladıktan sonra şu şekilde e, gölgede kurutuyoruz üç beş gün içerisinde. Daha sonra da şifalı çayını yaparak tüketiyoruz. Çok şifalı, çok özellikleri var arkadaşlar. Birazdan ondan bahsedeceğiz. Şimdi biraz toplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bol bol toplayacağız. Burada e, dere boyunda işte gördüğünüz gibi çok miktarda bu ağaçlardan var. Karaçalı ağacı. Şimdi bunu toplamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar karaçalı pulu şifalı olduğunu söylemiştik. Bu ağacın şifalı meyveleri işte gördüğünüz gibi bunlar tohum oluşturup daha sonra e, yeni bitkiler oluşturacak to, e, üretim materyali. Ve bu pulların e, çok önemli bir özelliği var değerli arkadaşlar. İdrar söktürücü ve böbrek taşı düşürücü özelliğe sahip. Gerçekten bizzat denenmiş ve e, çok olumlu sonuçlar alınmıştır. Bu pullar toplanıyor arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi toplarken tabii dikkat ediyoruz. Elimize dikenler batabilir. E, ince dikenleri de var. Ona da dikkat etmek gerekiyor. E, pullar toplandıktan ve kurutulduktan sonra yaklaşık beş altı adet, e, çok fazla olmayacak, bir bardak suyun içerisine konuyor ve iki üç dakika kaynatılıyor. Daha sonra gün içerisinde üç bardak e, içiliyor. İçildikten sonra böbrekte oluşan küçük taşların tamamını çok rahatlıkla düşürüyor. Bununla birlikte yine idrar yollarını temizliyor, idrar akışını arttırıyor, böbrek sağlığını koruyor ve idrar yoluyla ilgili sıkıntıları gideriyor.
Arkadaşlar doğada bu bitkiyi eğer bulursanız e, mutlaka bol bol toplayın mevsiminde. E, bitki sonbahardan e, itibaren yapraklanmaya başlıyor. İlkbaharda çiçek açıyor. Hemen görmüş olduğunuz şekilde çiçekler. Daha sonra bu çiçekler e, pul şeklinde işte gördüğünüz gibi ilginç bir meyveye dönüşüyor. İşte şifalı meyvemiz bunlar. İdrar yolu enfeksiyonlarına karşı çok etkili. Yine böbrek taşlarını yüzde yüz kesin düşürecek e, özellikle karaçalı pulu. Bu şekilde e, bunu doğadan tanıyın e, ve mutlaka bol bol toplayın, değerlendirin. Değerli dostlar, şurada da hemen yeni e, fidan şeklinde bir ağaç. Hemen şöyle gösterelim. Karaçalı ağacı ve üzeri pullarla dolu. Bu pulları toplayacağız.